Hmm, çok gece oldu. Neyse ya, benim hemen uyumam lazım. Aa, uyumam lazım demişim. Dalmışım. Eyvah, ne yapacağım ben şimdi? Hayda, şimdi ben şöyle bir şey yapalım. Gidelim gidelim gidelim. Aa. Aa. Ne olmuş şehrimize? Ne olmuş şehrimize? Balçıklar var. Aman sen yapıyormuşsun can. Creep. Bak. Ben seni öldürebilirim oğlum. Hayda. Neyse. Hı? Yo, benim burada doğmam lazım değil. Benim burada doğmamam lazım.